Anne, anne.
Ne?
Bizde mukavva var mı?
E oğlum ya, teknoloji tasarım dersi son dakikaya bırakılır mı?
Anne.
Sus, cevap verme bana. Ne istiyormuş hocam?
Anne.
Sus, cevap verme bana.
Anne, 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 anne.
Ne yapıyorsun? Evet çocuklar, ödevler yapıldı mı?
Öğretmenim ben yaptım da annem birazcık yardım etti.
Annenle mi yaptın ödevi?
Evet.
Ne o elindeki?
Öğretmenim bu hantal oyun konsollarına rakip olarak üretilmiş M on beş konsol oyunu. Parmak kadar boyuna rağmen kendinden büyük işlere kalkışıyor. Üstelik boyuna aldanmayın, içinde yirmi binden fazla oyun var. Bluetooth'lu kolları ile arkadaşınla oynayabilirsin.
E biz nasıl yapacağız bu konsolu?
Yapmanıza gerek yok öğretmenim. kilifmax adresinden alabilirsiniz hemen. Kapıda ödeme ve taksit seçeneği var.
Aferin lan Toprak.
Öğretmenim geçtim mi ben?
Hayır, annen geçti.